Amerika'nın bu Fed'in faizleri düşürmesinden dolayı biraz artması. Yani koronavirüsten dolayı artıyor yani. Milletin alım gücü zayıfladı maalesef. Dünyadaki dengelerden kaynaklanıyor. Yani buradaki tabii Türkiye'deki şeyler biraz daha kırılgan olduğu için, ekonomi biraz kırılgan olduğu için daha çok etkileniyor Türkiye.
Bizim ekonomik sıkıntılarımız ve dünyadaki ekonomik sıkıntılardan dolayı yükselmeye devam edecek bu böyle. Bizim ekonomimizin iyi olmaması. Dünya değerinde Türk parasının değerinin düşmesi.
Bu ülkenin yönetimiyle alakalı bir sorun. Ülkenin ekonomisiyle yani çok kötü gidiyor zaten. Her yıl, her sene bir artış söz konusu. Yani buna bir dur demek gerekiyor. Bu yönetimde de bir suç, halkın da bir suçu var. Ona göre öyle düşünüyorum yani. <laughs> Çok utandım. Ama şunu söyleyeyim, devletin suçu var. Devlet en kısa zamanda değişmesi gerekiyor.
Yükselişinin sebebi dış kaynaklar. Tamamen dışarıyla ilgili. Yani elimizde olmadan yabancıların bize gelmesiyle Türk vatandaşlarının Avrupa'dan döviz getirmesi ve buna bağlı olarak dövizin yükselmesi. Tamamen budur.
Ya üreten bir Türkiye değiliz ya haliyle. Üreten bir Türkiye olmamız lazım. Yani bir dışarıdan satın almaları bir kesmemiz lazım. Kendi ayaklarımızın üzerinde durmamız gerekiyor. Böylelikle haliyle Türkiye'nin ekonomisinin de düzeleceğini düşünüyorum.
Dünya genelinde altın yükseliyor zaten. Fed'in kararı etkili oldu altın konusunda. Doların düşmesi. Türkiye'de de bilemiyorum. <laughs> Yani hepsi her şey yükseliyor. Sadece döviz değil. Altın da yükseliyor.
Yani altın güvenli liman olarak görülüyor. Döviz dersen nasıl söyleyeyim? Bir ülkenin dış ticaret açığı varsa, bir ülkenin bütçe açığı varsa dövizin yükselmesi kaçınılmazdır. Başka da bir şey yok yani.